Merhabalar, hoş geldiniz. Bilçev Kültür Derneği kurucusu ve yönetim kurulu başkanı ben Mustafa Songüç Mumcu. Bilçev nedir? Bilçev, bilim ve çevreye duyarlı nesiller yetiştirmek için kurulmuş bir sivil toplum kuruluşudur. Bizler bu sivil toplum kuruluşunu ne amaçla kurduk? Çocuklarımıza daha sağlıklı iletişim kurmalarını sağlayacak ve özgüveni yüksek bireyler yetiştirmek amaçlı kurduğumuz bu projede okul öncesini baz alarak ve aileyi işin temeline koyarak bu projeyi yürütmüş oluyoruz. Ve Bilçev Kültür Derneği'nde bugün görev yapan gönüllü eğitimcilerimiz hepsi alanında uzman aile okullarını icra etmekteler. Aile okullarıyla birlikte çevreye her bir çocuk adına bir fidan dikimi gerçekleştirerek tüm illerimizde bir orman oluşturmayı hedeflemekteyiz. Bununla birlikte yine Bilçev anaokulları için yürüttüğü bu projede anaokullarının gerek karlılıklarını gerekse de sayılarını artırarak hem kalıcı başarılar elde etmelerine hem de sistematik olarak daha kaliteli eğitim sunmalarına yardımcı olmak amaçlı yürüttüğümüz bu projede anaokullarına güzel bir proje sunuyoruz. Anaokullarıyla birlikte yürüttüğümüz bu projede amacımız hem çocuklarımızın görsel anlamda hem çocuklarımızın zihinsel anlamda bu eğitimlerden faydalanmalarını sağlamak. Bununla birlikte ailelere her ay belirli konularla belirttiğimiz aile okullarına ücretsiz hizmetlerimizden faydalandırmak. Kazanımları bol olan bu projede velilerimizin kazanmasıyla birlikte, çocuklarımızın kazanmasıyla birlikte, çevreye kazanımlar getirmemizle birlikte en çok bundan artı kazanacak olan da okul öncesi kurumları ve kurucu yöneticileri. Neden? Çünkü pandemiyle birlikte düşen sayıları, karlılığının düşmesi birçok kurumun kapanmasına sebep olmuştur. Biz de bu farkındalıkla onlarla birlikte yürüteceğimiz bu projede hem kalıcı başarılar hem de neslimizin gelecekte bu neferlerine daha güzel imkanlar sunacak kurumlarımızı daha güçlü bir şekilde ayakta tutmayı hedeflemekteyiz. Çocuklarımız başarılı olduğunda biz aile olarak başarılı olmuş oluyoruz. Yine çocuklarımız belli bir noktalarda ülkemizin bir alanında, bir meslekte mesleklerini, görevlerini en iyi bir şekilde, dürüst bir şekilde yerine getirdiklerinde biz hem aileler olarak hem yöneticiler olarak geleceğimize doğru, dürüst ve ahlaklı bireyler yetiştirmenin hep birlikte mutluluğunu yaşıyor olacağız. Ve ben tüm eğitim kurumlarına, tüm ailelere, çevreye duyarlı nesiller yetiştirmek isteyen ailelere Bilçev Kültür Derneği ile birlikte yürüttüğümüz bu projede bize destek ve kendilerine de bizim destek vermemize imkan sağladıkları için ben herkese teşekkür etmekle birlikte sizlere hayatlarınızda hep sağlıkla, mutlulukla ve geleceğe dair umutla kalmanızı temenni ediyorum. Teşekkürler.